Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş günün Bakış programına. Bugün denizciliği konuşacağız. Denizcilik sigortalarını konuşacağız. Türk P&I Sigorta Genel Müdürü Sayın Ufuk Teker canlı yayın konuğumuz. Önemli konularımız var ve çok da seri konuşacağız. Birincisi Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş nedeniyle gemi ticareti, aslında bütün ticaret ama biz bugün gemiyi gündemimize aldığımız için gemi ticareti tamamıyla durmuş noktasında. Peki biz bu işi nasıl çözeceğiz? Rusya limanlarındaki gemiler Türkiye'ye nasıl gelecek? Çünkü ihtiyacımız var o gemilerin içindeki mallara. Nasıl gelecek? Bir onu konuşacağız. Bunu neden konuşacağız? Sigorta olmazsa maalesef o gemiler bulundukları limandan ayrılamıyorlar. Böyle mi soracağız. İkincisi gündem konusu mayınlar. Türk karasularına gelen mayınların vereceği zarar sigorta kapsamında mı? Herkes bu sorunun cevabını arıyor. Sayın Teker'e soracağız. Üçüncüsü, önümüzdeki dönem önemli bir gelişme yaşandı ve turizm sezonu açılırken tüm turizm, yani deniz turizmi işletmelerinin, gemilerin, yatların öyle özetleyeyim, hepsine sigorta zorunluluğu geldi geçtiğimiz haftalarda yapılan bir düzenleme ile. Peki bundan sonra ne olacak? Bu nasıl işleyecek bu sistem? Bunu konuşacağız. Efendim, Türk P&I Genel Müdürü Sayın Ufuk Teker canlı yayın konuğumuz. Sorularınız varsa iletebilirsiniz. Bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda arkadaşlar yayın esnasında diğer sosyal medya adreslerinde paylaşacaklar. Soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Bakış başlıyor. Evet efendim, Türk P&I Genel Müdürü Sayın Ufuk Teker, hoş geldiniz Sayın Teker.
Hoş bulduk Bayan Bey.
Ufuk Bey eski bir dostumdur. Kaptan Teker diyeceğim ben kendisine. Çünkü aynı zamanda kendisi hem şirketin genel müdürü hem de kaptan aynı zamanda. Biz de aramızda böyle hitap ederiz.
Evet.
Bir mahsuru yoktur herhalde Sayın Kaptan.
Yok, meslek.
<laughs> Şimdi süremiz az, konuşacağımız konu çok, hazır sizi bulmuşken hepsini seri soralım.
Peki.
Bir, geçtiğimiz gün Sayın Bakan da açıkladı. 22 gemimiz Rus limanlarında bekliyor, gelmeyi bekliyor.
Evet.
Sayı bu mudur tam? Siz açıklarsınız. Bildiğimiz kadarıyla bu bölgeye, Karadeniz bölgesine sigorta teminatı bulunamadığı için bu gemiler yola çıkamıyor diyebiliyoruz. Böyle mi? Durum nedir? Hangi noktadayız? Ne yapılıyor? Bu gemiler Türkiye'ye nasıl gelecek?
Tabii hızlıca özetlemeye çalışayım. Karadeniz bizim en uzun sahil şeridimiz olan denizlerden bir tanesi.
Ve Doğu Akdeniz'deki en büyük koster filosuna da Türkiye sahip, Türk sahipli gemiler yoğunlukla kuzey komşularımızdan, Karadeniz komşularımızdan, Rusya, Ukrayna, Bulgaristan, Romanya, Gürcistan'dan yoğun bir şekilde taşımacılık işlemi yapıyorlar. Bu sebeple de şu anda kriz başladığı anda, Ukrayna Savaşı başladığı anda, Rusya-Ukrayna Savaşı başladığı anda 96 tane geminin dörtte birine yakını Türk sahipli ve Türk bayraklı gemilerden oluşuyordu. Bu da o bölgedeki dominasyonumuzu gösteren bir unsur. Gemilerden 3 tanesi fiziki olarak yaralandı. Bir tanesi battı.
Bizim gemilerimiz değil, genel olarak.
Bizim gemilerimiz değil, orada bulunan gemilerden. Rus limanlarındaki gemilerin birçoğu, çünkü Karadeniz'i kuzeyini düşünürseniz Karadeniz'in kuzeybatısında bir Ukrayna limanları var.
Hı hı.
Azak Denizi var ortada.
Evet.
Azak Denizi içerisinde hem Rus hem Ukrayna limanları var. Bir de Karadeniz'e Azak dışında olan Rus limanları var. Bölgeleri bu şekilde kategorize etmekte fayda var. Limanlar Rusya'nın kontrolüne geçtikten sonra kontrollü bir şekilde Türk gemilerinin, özellikle Türk gemilerinin çıkışına müsaade edildi.
Hı hı.
Ben jeopolitik tarafını bir kenara bırakıp müsaade ederseniz sigorta tarafından biraz daha irdelemeye çalışayım.
Tamam. Lütfen.
Kriz başladıktan sonra tabii risk gerçekleşmiş oluyor sigortacılık tabiriyle ve sigorta şirketleri, özellikle Batı Avrupalılar bölgeye teminat vermekten imtina ettiler.
Hı hı.
Teminat verenler de tabiri mazur görürseniz fahiş nitelikte yüksek primler tahakkuk ettirmek istediler. Özellikle içeride sıkışıp kalmış gemilere ki riskli bölgelerle ilgili düzenlemeyi dünyada bir deniz sigortacılarının oluşturduğu bir kurum var.
Savaş şeyi diyorlar buna galiba.
Savaş Komitesi adı altında Joint War Committee ismi verilen bir komite.
War bilmem ne
O dünyadaki sadece bu Rusya-Ukrayna limanlarında değil, dünyada değişik yerlerde de savaş durumu meydana çıkınca bu komite buraları riskli bölge ilan ediyor. Ukrayna ve Rusya bölgesi de riskli ilan edildikten sonra çok fahiş primler tahakkuk ettirildi. Bunun üzerine bir de maalesef, maalesef demeyeyim, tabii o da gene politik bir konu.
Rusya'ya karşı uygulanan ambargolar sebebiyle belli bölgelerdeki sigortacılar, özellikle Batı Avrupalı sigortacılar bu bölgelere hiç teminat vermemek gibi bir yol izlediler. Ya çok fahiş primlerle ya da temin edilemez hale geldi. Bu prim ne anlama geliyor? Müsaade ederseniz onun bize sıradan insanlara nasıl yansıması olduğunu da söylemek için izah etmeye gayret edeyim. Diyelim ki 100 liralık bir malın bedeli var.
Hı hı.
Bunun diyelim ki 10 liralık taşıma ücreti var. Şimdi hiç olmayan, daha önceden olmayan bir savaş rizikosu primi de o mal bedelinin taşımacılık ücretinin üzerine ilave edilip sonra bu ton başına ve kilo başına malın bedelini aşırı derecede arttırır hale geldi. Sigorta olmadan tabii suyun üzerinde bir deniz aracının sefer yapması mümkün değil. Bankalar akreditif açmıyorlar, ticaret gerçekleşmiyor. Hem kargo sigortası için geçerli bu, hem P&I sigortası hem de gene geminin gövde sigortası için birçok banka kreditör kuruluş devrede. Ona müsaade etmiyorlar.
Şu anda o durumda mı? Şu anda o durumda mı? Oradaki gemiler sigorta olmadığı için hareket edemiyor.
Şu andaki durum şöyle, Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi bu konuda çok proaktif bir uygulama ortaya koydu. Özel Riskler Yönetim Merkezi adı altında bir kurumumuz var.
Evet.
Türk Reasürans'ın çatısı altında bulunan.
Çatısı altı.
Sadece denizcilikle ilgili değil, yük sigortaları, havacılık sigortaları ve denizcilik sigortalarıyla ilgili eğer ki Özel Riskler Yönetim Merkezi'nin kuruluş amacı reasürans veya sigortalanamayacak rizikolar varsa oluşturulacak fonlarla bu rizikoları yönetmek. Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi bu konuda gerçekten çok proaktif davranıp denizcilik ve havacılık sektörünün yanında olduğunu gösterdi.
Yani şimdi sigorta yapıldı ve bu gemiler istedikleri zaman gelebilirler.
Sigorta yapılabilir hale geldi.
Yapılabilir abi. Bu bize mi has sadece Ufuk Kaptan?
Türk sahipli gemilere, Türk sahibi, Türk bayraklı olmasına gerek yok.
Diğer ülkelerde yapıyor mu?
İşletmecisi, sahibi, yönetici şirketi Türk ise Özel Riskler Yönetim Merkezi'nden bu teminatı satın alabiliyor.
Bu haktan yararlanıyor.
Tabii onun ötesinde başka bir durum da var. Politik bir taraf. Ukrayna tarafı bir canlı kalkan olarak gemileri kullanıyor. Limanları da Türk gemilerinin olması politik olarak bir kaldıraç.
Hı hı.
O yüzden de sigortası yapılınca hemen sefer yapılamıyor. Sıkışmış orada blokajda kalmış olan gemiler için söylüyorum. Fakat öte tarafta 20 milyar doların üzerinde her iki ülkeyle bizim yıllık ticaret hacmimiz var. Rusya ile olan ticareti de önemsendiğini tahmin ediyorum. Ülkemiz için önemli bir miktar çünkü. Rusya ticaretini devam ettirebilmek için bu sigorta çok önemli.
Önemli. Peki.
Şu anda bu temin edilebilir durumda.
Peki diğer konuya geçeyim, mayınlara.
Evet.
Şimdi bunu da kısa biraz konuşalım. Bu mayınlar, ya mayının vereceği balıkçı teknesi olabilir, buradaki yatlar olabilir, Türk kanalı sularında vapurlar olabilir, devlet şehir hatları vapurları, sigorta kapsamında bunlar.
Evet.
Bir şey olursa sigorta karşılayacak mı bunları?
Büyük ticari gemiler, yük gemilerinde savaş rizikoları bütün deniz sigortalarında teminat haricidir. Ayrıca savaş rizikoları teminatı almış olan bütün deniz araçlarında serseri mayın diye tabir ettiğimiz fi tarihindeki bir savaştan veya aktif bir savaştan kopup gelmiş mayına çarpması durumunda rizikolu bölgenin dışında, biraz evvel ifade ettiğim savaş komitesinin belirlediği sınırın dışında mayınla temas edip gemi fiziki bir hasara uğrarsa teminat altında. Fakat deniz aracının sahibinin savaş rizikolarını teminatına ilave ettirmesi burada hayati önem taşıyor.
Bu balıkçı teknelerinde, şehir hatları vapurlarında var mı bunlar?
Amatörlerde olduğunu düşünmüyorum. Profesyonel, sizinle hep yaptığımız programlarda altını çizmeye gayret ettiğim benim önemli bir husus var. Bu konularda iyi deniz sigortacılarıyla, iyi aracılarla, konuya hakim sigorta acenteleri ve brokerlarla çalışıyor ise deniz aracı sahibi muhtemelen vardır.
Ama
Ama çok yaygın olarak küçük deniz araçlarında olmadığını söyleyebilirim ben.
almalarında fayda var diyeceksiniz.
%100 kesinlikle almalarında fayda var.
Yani çünkü bu hemen hemen her gün bir mayın, evet, geliyor.
Serseri mayınlar geziyor adı üzerinde.
Anladım.
Nerede ne zaman çıkacağı belli değil burada.
Peki kaptan, gelelim asıl bu yeni düzenlemeye. Bir haber var, hemen izleyelim, üzerine konuşalım.
Hay hay.
Efendim bir küçük haberimiz var. Yeni düzenleme neymiş? Konuşacağız.
Turizmde kullanılan gezi teknelerinde sigorta zorunlu hale geldi. Her yıl yerli ve yabancı 3,5 milyon turist taşıyan gezi teknelerinde risk ortadan kalktı. Turizm sezonu açılmasına yakın yapılan bu düzenlemeyle gezi tekneleri, eğlence amaçlı yatlar, ticari yatlar, yüzer otel ve lokanta, su üstünde ve altında hareket kabiliyetine sahip tüm araçlar P&I sigortası yaptıracak. Yeni tebliğ halen 3. şahıs mali sorumluluk sigortası bulunan deniz turizm araçları da sigorta teminat tutarlarını 1 Mayıs 2022 tarihine kadar uyumlu hale getirecek. Bodrum, Marmaris, Antalya gibi turistik bölgelerde günlük tur düzenleyen 3000'e yakın gezi teknesi bulunuyor. Her yıl 3,5 milyona yakın yerli ve yabancı turisti taşıyan gezi teknelerinin %90'ında sigorta bulunmuyor. Kaza anında turistlerin hiçbir güvencesi olmuyordu.
Uluslararası denizcilik kurallarına göre 12 ve üzeri yolcu taşıyan tüm deniz araçlarında olası bir kazada yolcuların uğrayacakları bedeni zarar ve çevreye verilen zarara karşı sigorta zorunluluğu bulunuyor. Turizm Bakanlığı yönetmeliğine göre sigorta yapılan gezi teknelerinde ise gövde sigortası zorunlu tutuluyor. P&I sigortası tercihe bırakılıyordu.
Evet efendim. Evet Ufuk Kaptan. Düzenleme yapıldı. Hayırlı olsun. Önce şunu sorayım. Bu başladı mı? Ne zaman başlayacak?
Bu zaten yürürlükte olması gereken bir husustu.
Tamam.
Öncelikle yeni Türk Ticaret Kanunu'yla denizde 12'nin üzerinde yolcu taşıyan her bir deniz aracının 250 bin SDR özel çekme para birimi olan SDR'den ki yolcu başına yaklaşık 400 bin Amerikan dolarına geliyor. İsabet eden bir tutar bu. Her bir yolcu için bu kadarlık sigorta teminatı bulundurmalı. Aksi takdirde seferine liman başkanlarının müsaade etmeyeceği zaten kanunda, yeni Türk Ticaret Kanunu yürürlüğe girdiğinden beri vardı.
Yani bütün bu yatlar, gezi tekneleri, işte Bodrum, Marmaris falan gibi hepsi.
Bütün yolcu taşıyan ne kadar deniz aracı, boyutu önemsiz, boyutu tonajı yapılmıyordu.
Bunların hepsi dahil. Ama yapmıyorlardı.
Şöyle hatlı, düzenli hatta yolcu taşıyanlar da bu teminat vardı. Kanun yürürlüğe girdiği andan itibaren deniz turizm araçları kapsam dışında tutulmuştu. Geçtiğimiz yıl 2021'in Temmuz ayının sonunda Turizm Teşvik Kanunu'nda yapılan düzenlemeyle bu kapsam dışı durum normalleşti aslına bakarsanız. Türk Ticaret Kanunu'yla paralellik içerir hale geldi ve deniz turizm araçlarının istisnai durumu ortadan kalktı. Akabinde de bununla ilgili düzenlemeyi her bakanlık biliyorsunuz zorunlu sigorta tesis edebilir.
Hı hı.
Fakat burada sigorta SEDDK, Sigorta Emeklilik Denetleme ve Düzenleme Kurumu bir düzenleme yaparak tarife talimat tebliğ ile mevcut limitleri yetersiz olan deniz araçları sahiplerine 1 Mayıs'a kadar teminat limitlerini kanunun emrettiği seviyeye çıkartması ile ilgili bir düzenleme yaptı.
Emekli düzenleme. Hı. Evet.
Bunu da duyurdu. Şu anda liman başkanlıkları gerekli teminata sahip olmayan deniz araçlarına seferine müsaade etmeyecek şekilde
1 Mayıs tarihinden itibaren başlıyor. Yani bütün bu gezi tekneleri, yatlar işte falan bunların hepsi 1 Mayıs tarihinden itibaren artık zorunlu sigorta olmalı. Öyle mi anlıyorum?
uygun teminata getirmeleri için 1 Mayıs'a kadar süre verildi.
Ha hiç yoksa zaten adamda
Hiç yoksa zaten temin etmesi gerekiyor ama bir teminatı vardıysa dahi 1 Mayıs'ta bunu düzenlemek kanuna uygun hale geliyor.
gerekiyor. Ha. Bu teminat gövde sigortası olabilir ama bu değil.
Değil.
Öbürsünü yapması lazım.
Ayrı, evet, ayrı, müstakil bir sorumluluk sigortası. Biliyorsunuz ki Mal ve sorumluluk sigortalarının iç içe olması çok aynı tek bir limitten yönetilmesi çok kolay değil. Sigortacılık tekniği dinleyenlerimizi çok bu konuyla şey yapmak istemem ama bu ayrı bir poliçe.
Peki
Sadece taşıdığı yolcuya, çevreye, personeline karşı olan tüm sorumlulukları içeriyor. Çatışma neticesinde üçüncü şahıslara verdiği, diğer tekneye verdiği zararları da kapsıyor. Çok geniş bir temin.
ne kadar bir tekne bu sigortayı yaptırmak zorunda ya da ne kadar deniz aracı bu sigortayı yaptırmak zorunda size göre?
Şimdi Türkiye'de bunu günlük gezi tekneleri var biliyorsunuz.
Evet.
Turistik bölgelerde günübirlik olarak gün içerisinde sefer yapan bir haftalık bizim gulet diye tabir ettiğimiz herkesin anlayacağı şekliyle haftalık olarak yolcularını alıp liman bölgesinde ve belki biraz dışında sefer yapanlar var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hatta yurt dışına bile götürenler var, Yunan adalarına. Bir de liman sahası içerisinde kısa seferlerde yolcu taşıyan deniz araçları var. Kabaca 3 tipte deniz aracı var.
Evet.
Sanırım 3000 civarında deniz aracından söz ediyoruz.
Bunların şu ana kadar kaçı sigortalı? Siz çünkü sigortaların büyük bir kısmını siz yapıyorsunuz.
Aslında sigortasız demek sektöre haksızlık etmek olur.
Hı hı.
Bir takım sigortalar vardı ama uygun limitlerde değildi. Gövde sigortalarıyla kombine edilmiş üçüncü şahıs mali mesuliyet ama uygun olmayan limitlerle teminat alıyorlardı. Şimdi artık düzenleme oraya giden müjde olarak da bunu söyleyebiliriz. Turistlerimiz için tatillerini geçiren vatandaşlarımız artık uygun limitlerle sigorta güvencesi altında olacaklar.
Bu sigortayı nereden yaptıracak bu tekne sahipleri? Bizden daha iyi biliyorlardır tabii de. Bir de bunun primi pahalı mıdır? Son soru olarak bunu sorayım.
Evet, bunu Türk P&I'nin acentelerinden, herhangi bir sigorta brokerinden temin edebiliyorlar.
Hı hı. Bu arada Türk P&I Türkiye'de zaten deniz sigortacılığı için kurulmuş bir şirket yani. Evet.
Evet, uzman şirkettir. Deniz sigortacılığı konusunda uzman bir şirket. 370 tane yurt dışında bürosu olan, 145 ülkede de aktif olan, 17 ülkede poliçe satan, gelirinin de %65'i yabancı ülkelerden, yabancı müşterilerinden gelen bir sigorta şirketi Türk P&I.
Hı hı. Hı hı.
Temini kolay bir poliçe.
Primleri pahalı mı?
Primleri şöyle söyleyeyim,
Çünkü 400 bin dolar bir limitten bahsediyorsunuz.
limitler çok yüksek. Yani 100 yolcu taşıyan bir deniz aracının 50 milyon dolar gibi bir teminat ihtiyacı var.
Herhalde müthiş bir prim olması lazım.
Yani mavi otobüslerin yolcu sorumluluk sigortası kadar olduğunu söyleyebilirim size.
Mavi otobüs bu bir şey, halk otobüs.
Bizim halk otobüsü diye tabir ettiğimiz otobüslerin 1500 dolarlar civarında bir prim olduğunu söyleyebilirim.
Ha, o kadar düşük yani.
Guletlerin 1000 dolarlar civarında. 1000 dolar civarında.
Peki son 2 dakika. Peki bu bazı teknelerde zaten olması gerekiyordu. Düne kadar yapılmıyordu. Peki hiç kazalarda ne oluyordu?
Kaza zaten sorun o. Burada kamu menfaatini gözetmek için idareler devreye giriyor. Oraya binen yolcu, o deniz araçlarını kullanan yolcu başına bir şey geldiğinde sigorta teminatı vardır diye farz ederek biniyor. Kaza başına geldikten sonra hiç teminatı olmadığını varsayalım.
Evet.
Deniz aracının sahibiyle veya işletmecisiyle tazminat almak üzere yüz yüze kalacaklar. Tabii bu siz sigortacılıkta benden çok daha önce başladığınız için çok daha iyi biliyorsunuz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu gibi durumda kamuyu şahıslarla yüz yüze getirmemek, sigorta teminatını uygun bir şekilde temin etmek gerekiyor. Şu anda düzenlemeyle artık oradaki o belirsizlik ortadan kalkmış oluyor.
Kalkmış. Ya bu çünkü bu tür davalar adamın elinden tekneyi aldırır yani. Tekne gider yani.
Evet.
Öyle büyük davalar.
Tekne gider bir anlamda, kusuru varsa zaten deniz aracı sahibi mal varlığıyla bir şekilde sorumlu olur ama tabii ya yoksa o zaman mağduriyetler ortaya çıkabilir.
Ya yoksa daha da kötü.
Sigorta teminatı bu anlamda çok önemli bence.
Peki. Hayırlı olsun. Türk P&I Genel Müdürü Ufuk Teker, çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim hızlandırılmış olarak denizcilikte gelişmeleri bu kadar sürede bu kadar paylaştık ama gerekli şeyleri konuştuğumuza inanıyoruz efendim. Türk P&I Genel Müdürü Sayın Ufuk Teker, Ufuk Kaptan canlı yayın konuğumuzdu. Sorularınız var, biz kendisine de iletiriz. Biz önümüzdeki haftalarda bunları da cevaplandırırız. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.